Bir Ezel hayranı olarak ne olur ama ne olur bir kere hadi be der misin? <laughs> Hadi be. Merhaba, ben Yiğit Özşener. Merak ettiğiniz bazı şeyler varmış. O yüzden şimdi sorularınızı cevaplayacağım. Cezailer dizisi için teklifin geldiği ilk anı hatırlıyor musun? İlk bakışta beğendin mi? Sonradan mı ısındın? Cezailer dizisinin ilk geldiği anı tabii ki çok iyi hatırlıyorum. Çok iyi bir fikir, farklı bir senaryo ve çok sürprizli bir son. Cezailer e, aslında çok farklı şeyler yapmak isteyen bir ekibin bir araya geldiği bir iş olarak e, geldi bana ilk okuduğumda. Çünkü çok fazla rastladığımız bir şey değil. O yüzden de e, hem de içerisinde böyle bir tür olarak ne diyebiliriz? Hem durum komedisi var hem de kara mizah var. Pek rastladığımız türden bir şey değil. Farklı bir şey olacağına emindim. O yüzden de farklı bir şey olacaksa onun içinde de ben olmalıydım dedim. Ee, Yiğit Özşener'i sevdiğine kavuşturacak bir senaryo yazılacak mı? Yoksa hep platonik aşık mı oynatacaklar sana? Efendim şimdi ben bu sevdiğine kavuşamayan diyorlar ama ben e, bunu e, dudaktan kalbeyle o kadar çıtayı o kadar yüksek bir yere koyduk ki e, o projede e, hiç de sevdiğine kavuşamayacak gibi görünen bir karakter. Romanda aslında sadece bir iki cümlede geçen bir karakter. Bir süre sonra gelişti, dizinin en ana karakterlerinden biri oldu. Dolayısıyla o çıtayı aşmak bana zor gibi geliyor. E, her şey nasip. Seni neredeyse hiçbir zaman magazin programlarında görmedik. Bu kadar ünlü olup bunu nasıl başardın? Sanırım magazin ilgisini çeken bir hayat tarzım yok. Yani çok kendi halimde yaşadığımı söyleyebileceğim bir hayat tarzım var. E, dolayısıyla bu da herhalde magazinin pek ilgisini çekmiyor diye düşünüyorum. Ya da onları yanlış yerde bekliyorum. O da olabilir. Arada bir sen de kendi sesine hayran oluyor musun? Hayran değilim ama beğendiğim oluyor. Bugüne kadar en çok etkisi altında kaldığınız rol hangisiydi? Eh... Açık konuşayım, bugüne kadar hiçbir rolümün etkisi altında kalmadım. Çünkü biz oyuncular rollerimizin etkisi altında kalmayız. Sete gideriz, aynen kostüm değiştiririz. Kostüm giydiğimiz gibi rolü de üzerimize giyeriz. İşimiz bittikten sonra da o setten çeker gideriz. Arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle buluşuruz. Eğleniriz, kitap okuruz, gezeriz, tozarız. Ama o rolün etkisinde kalmayız. Belimizde kılıçla metroya binmeyiz. Yiğit Özşener'in ilgisini çekebilecek güzel kadının tarifi nedir? Bu tarif edilemez. Bunun herhangi bir reçetesi ve tarifi yoktur. Gerçekte cezailer koğuşunda mahsur kalsan ya da özgürlüğün herhangi sebepten kısıtlanırsa bu durumu çekilir kılmak için vaktini nasıl geçirirdin? İnsanın özgürlüğünün kısıtlanması nasıl çekilir kılınabilir ki? Öyle bir duruma düşmüş olsam bile hani mutlaka hem fiziksel hem de akıl sağlığımı yerinde tutmaya çalışıp bir şekilde durumu lehime çevirip oradan çıkmanın bir yolunu bulurdum muhakkak. Mutlu bir an hayal ettiğinde kafanda canlanan manzarayı tarif eder misin? Hmm. Hmm.
Hayallerindeki projeyi gerçekleştireceksin ama bunun yaşanması için hayatından bir şeyden vazgeçmen gerekiyor. Vazgeçilmesi en kolay şey ne olabilir? Hayatımdaki projeyi gerçekleştireceğim ama bunun için hayatımdaki çok önemli bir şeyden vazgeçmem gerekiyor. Ne olabilir? Para. Yiğit Bey, Instagram postlarınızda takipçilerinize hep dünyalılar diye hitap ediyorsunuz. Nedenini öğrenebilir miyiz? Dünyada yaşayan her varlık, işte canlı her varlık, yani ben hepsinin yani ayrıcalıksız, birbirinden ayrıcalıksız olarak eşit olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de hani hiçbirinin, herhangi birinin ya da herhangi bir grubun birbirine üstün olmadığı canlı varlıkların hepsine dünyalılar diyorum. Bu yüzden de onlara dünyalılar diye hitap ediyorum. Çok fazla oyuncu olmak isteyen genç var. Doğru. Oyunculuğa başladığın dönemleri düşünerek onlara bir tavsiye verir misin? Evet, çok fazla oyuncu olmak isteyen var. Onlara ilk önce şunu söylemek isterim. İlk başta düşünmeleri ve karar vermeleri gereken bir şey. Ünlü mü olmak istiyorsunuz, oyuncu mu olmak istiyorsunuz? Buna karar vermek gerekiyor. Bundan birini seçmek gerekiyor. Çünkü biri diğerinin sonucu olabilir zamanla ama ilk başta vereceğiniz karar açısından yapmanız gereken şeyler farklı. Ezel dizisi senin için ne ifade ediyor? Arada bir açıp eski sahneleri izliyor musun? <laughs> Doğrusunu söylemek gerekirse Ezel dizisi bence hani televizyon tarihimizin bence en çok ilham alınması gereken, hem teknik açıdan hem de hikaye açısından hem de karakterlerin işlenişi açısından çok ilham alınması gereken, seyir keyfi çok yüksek bir iş. Ben daha çok insana ve sektördeki daha çok kişiye ilham vereceğini düşünmüştüm ama bunun böyle olmadığını görüyorum. Bu açıdan da Ezel aslında çok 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 özel bir iş. Hem teknik açıdan hem de hikaye açısından dediğim gibi. Arada eski sahneleri seyrediyor muyum? Hayır, seyretmiyorum. Benim yüzüm hep ileriye dönük. Cezailer bol sorgulamalı bir dizi gibi duruyor. Dizinin izleyiciye düşündürdüğü en önemli soru ne? İzlemeden önce senden duyup bu şekilde izlemek istiyorum demiş. Evet, bol sorgulamalı bir dizi aslında. Sorguladığı yerler, yer de güzel. Kimler akıllı? İçeridekiler mi? Yoksa dışarıdakiler mi? Temel olarak düşündürdüğü şey bu. Vay be, ünlü olmuşum dediğin an hangisiydi? Buna çok spesifik bir cevap vermek biraz zor. Böyle bir geçişi oluyor ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Herhangi bir, yani sadece çok sıcak bir gün olduğunu hatırlıyorum böyle canım burnumda. Sanırım dudaktan kalbe zamanıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle yokuş aşağı bir sokaktan aşağı doğru yürüyorum. Bir, bir araba böyle yanaştı, durdu. Yol da öyle o kadar geniş değil, tedirgin oldum. Arabanın içini de göremiyorum. Camdan içerisi de görünmüyor. Böyle ben de gayri ihtiyari durdum. Herhalde araba geçecek gidecek diye. Böyle içini göremiyorum ve cam açıldı böyle. Aşağı indi cam. Bir el dışarıya çıktı böyle. Ben de bir baktım içeriye, yani arabayı kullanan kişi. Ben de gayri ihtiyari elimi uzattım.
El sıkıştık. Çok güzel oynuyorsunuz. Size çok teşekkür ederim. Tebrik ederim dedi. Hocam tekrar yukarıya çıktı ve yokuş aşağı devam etti. Yani sanırım bu da ünün bir parçası diye düşünüyorum. Vay be dedim, galiba yaptığım şeyler biraz işe yarıyor. Hiç gerçekten delirir gibi olduğunu düşündüğün oldu mu? Olduysa ne zaman ve ne için? Yani şu anda yani yaşamakta olduğumuz dönemde, anda o kadar çok haksızlık, o kadar çok sahtekarlık, o kadar çok hırsızlık, o kadar çok vefasızlık yapılıyor ki şu anda delirmezsek herhalde hiçbir zaman delirmeyiz. Bize bir oyuncu yalanı söyler misiniz? Gerçekten ama gerçekten dürüstçe söyleyeceğim, oyuncu yalanı bilmiyorum. Buradaki arkadaşlardan rica ediyorum. Eğer bildiğiniz oyuncu yalanı varsa bana lütfen söyleyin. Çünkü bazen ümitsiz bir şekilde ihtiyacım oluyor. Setteydim, açamadım. <laughs> Sette aile gel. Sette çok eğlendik. Eğlenmekten işi çekemedik. <laughs> O kadar eğlenceliydik. Bir Ezel hayranı olarak ne olur ama ne olur bir kere hadi be der misin? <laughs> Hadi be. Hadi be. Böyle versiyonları var onun. Psikiyatrist Mert, bugüne kadar canlandırdığınız karakterler arasında size en çok benzeyen karakter olabilir mi? Bugüne kadar canlandırdığım karakterlerin hiçbiri bana benzemiyor. Evet, buna şaşıracaksınız ama uzaktan yakından benimle hiçbir alakası yok. Hatta benimle ilk tanışan insanlar çok şaşırıyorlar. Çünkü izlediklerine yakın bir karakter bekliyorlar karşılarında. Bakıyorlar ki öyle biri yok. Ee, öyle şaşkın şaşkın bakıyorlar ve diyorlar ki gerçekten onu sen mi oynadın diyorlar. E, çünkü ben her karakteri işte gerçekten bir kıyafet gibi üzerime, üzerime olan bir kıyafet gibi giymeye çalışıyorum. Daha sonra da set dışında onu üzerimden çıkarıyorum. Hani bana herhangi bir benzerliği olmuyor. Sadece o karakterler özellikleri itibariyle benim onlar hakkında işte seyircinin gözünün önüne çıkarabilmek için bir tasarım, bir tasarım yapmama müsaade etmiş oluyorlar. Herkesin akıl hastası olduğu bir ülkede normal olanları bir yere kapatsaydık, akıl hastalarının içinde özgür mü, normallerin yanında parmaklıklar ardında mı olmayı tercih ederdin? Normal ne ki? Normal kim? Kim normal? Kim değil? Ne normal? Yiğit Özşener için gerçek aşkın tanımı nedir? Cengiz'in Eyşan'a aşkı mı, Ezel'in Eyşan'a aşkı mı? Yani spesifik olarak bu iki seçim arasında kalmak istemiyorum. Ben sadece kendim bir tanım yapayım, gerisini siz karar verin. Bence aşk durumu iki kişinin birbirlerine duydukları sevgiyle ortaklaşa hayata ve dünyaya meydan okumalarıdır. Bütün zorlukları göğüsleyerek aynı olmak değil, aynı yöne bakmaktır. Madem Cezayirler'de yer aldın, sana seni delirtecek ikilemler soruyoruz. İkisinden birini seç. Hangisiyle gerçek hayatta karşılaşmak istemezsin? Eyşan mı, Cengiz mi? Eyşan. Hangisine dönmek istersin? iki binler mi, doksanlar mı? seksen buçuklardan doksanlar. Hangisinden vazgeçmen daha zor? Kahve mi, alkol mü? Ya ikisinden birini seçebilecek olsam kahve. Hangisi daha korkutucu? Sahnede repliğini unutmak, çekim sabahı uyuyakalmak. Sahnede uyuyakalmak. Cezailer çekiminde hangisi daha zorladı? Dramatik sahneler mi, Öfkeli sahneler mi? Buna seçerek cevap vermeyeceğim. Ben Cezailer çekiminde asıl zorlayan şey beni şu oldu. Çekimden hemen önce Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gittik. Oradaki ortamı ve oradaki insanları, tedavi gören insanları görünce aslında onlar için daha yapmamız gereken çok fazla şey olduğunu, yapabileceğimiz çok şey olduğunu gördüm. Bu beni e, proje dışında ya da projeyle ilgili olarak projenin çekim dışında et, en çok etkileyen şey oldu. Sana Cezailer özelinde bir soru sormaya karar verdik. Delirmemek için ikisinden birinden vazgeç. Zorunda kalsan hayatının sonuna kadar hangisinden vazgeçersin? Hmm. Zorunda kalsam hayatımın sonuna kadar hangisinden? Cezailerin çok izlenmesi ama senin Cezairlerde yer almaman. Cezairlerde oynamaktan vazgeçebilirim. Yeter ki Cezailer çok izlensin. Cezailer çok izlensin ki Cezailer sektöre bir yenilik getirsin. Yeni yaratıcılar, yeni fırsatlar kullanabileceklerini, yenilikçi projelerini de gerçekleştirebileceklerini görsünler. Tiyatro izlemek, dizi izlemek. Tiyatro yapmaya devam edeyim. Tiyatro izlemeyi bırakabilirim, dizi izleyeyim. Instagram'a girmek, Twitter'da dolaşmak. Instagram'dan vazgeçebilirim. Spor yapmak, güzel yemek yemek. Spor yapmaktan vazgeçerim. Ama güzel yemek yemekten vazgeçmem. Çünkü yemek yemeyi de yemek yapmayı da çok severim. Ezel'de oynamış olmak, Kaybedenler Kulübü'nde oynamış olmak. İkisinden de vazgeçmem. Çünkü ben bu ikisini aynı anda yaptım. Yine olsa yine ikisini de aynı anda yaparım ve ikisinde de ben oynarım. Oyunculuktan yönetmenliğe ya da yapımcılığa geçmiş oyuncular görüyoruz. Senin böyle bir hayalin oldu mu? Hayır, böyle bir hayalim olmadı ama bu konuda sıkça telkinde bulunuyor çevremdekiler. Böyle bir fırsatla karşılaşırsam seve seve değerlendiririm. Sorularınızı yanıtladım. Umarım tatmin edici olmuştur. Henüz izlemediyseniz Cezailer Gain'de yayında, ben de Cezailer'deyim.